Hiç bilmiyorum ya.
Yani bu, bu işleri bekleyen yazarlar görünce
Hiç bilmiyorum ya.
Bu biliyorsunuz yazarların sözleşmelerinde var, biliyor musun? Yayın evi nereye derse o şehre gidip imza bile atıyor. Evet. Yok hayır, onunla ilgisi yok. Yok hayır, sözleşmede var. Tabii. Tabii de yani. Ben de. Sen de mi gidiyorsun bir yere?
Yok, ben buradayım. Ama daha sonra olmayabilirim.
Kime istiyorsun?
Kendimi alayım ama şey hediye edeceğiz.
Seçeğini mi yazayım, sana mı yazayım?
Bana yazın.
Ahmet?
Savaş.
E bir parti olup da insan ve devlet okumayan nasıl siyaset yapacak?
Yok. Ben zaten çoktan okudum da içeriye bir tane hediye edeceğim.
Hayır, yok. Senin için demedim.
Ha, pardon.
Bizim tüm partiler için diyorum. Hem siyaset yapıyorsun hem de insan ve devleti okumamışsın. Olmaz. Nasıl yapacaksın? Ne konuşacaksın ki halka? Onu demek istiyorum. Bilmeyince ne konuşacaksın? Herkes konuşuyor, herkes şikayet ediyor, herkes dertli, herkes yandım Allah diyor ve ağlıyor. Fakat hiçbir hareket yapmıyor. Hiçbir hareket yok. Bu yirmi altı milyon yıldır yeryüzünde görünen bu canlı türün o günden bugüne hep iki durumu var. Ya yönettiler ya da birilerine hizmet ettiler. Adına köle değil, sömürge değil, dominyon değil, müstemleke değil, ne dersen değil. Yani dilde, kültürde, dinde, hukukta, savaşta, barışta hep beraber, anca beraber, tam yürek, bütün inançlar olamaz da baktığınızda efendiler geliyor ve bunlara hizmet ediyor.
Efendi deyince illa insanları kadın ve erkek olarak köle gibi kullanmak anlamı. Efendi şu. Sizin oturduğunuz topraklarda yeraltı, yerüstü zenginliklerini de sömürüyor. Alıyor. Diyor ki sen bu işi beceremiyorsun. Benim topraklarım benim, senin topraklarında da benim hakkım var diyor. on dokuzuncu yüzyılda Avrupa beş kıtada yaşamı sürdürülen her yerin yüzde seksen beşinde yönetiyor Avrupa. Yani efendi de diğerleri hepsi onun hizmetçisi. on sekiz on dokuzuncu yüzyıl böyle geçti. Devlet nedir? Öyle atla deve de bir şey değil. Yani gözle de büyütülecek bir şey değil. Hayır, çok kıymetli bir siyasi örgüt. Onsuz olmuyor. Çünkü o yoksa birileri tekrar gelip sizi de alıyor, elinizdeki toprakları da alıyor, kaynakları da alıyor ve tekrar sizi kendisine hizmet edecek hale sokuyor. Ulus olmak, millet olmak, bu birliği bozmamak şart ve bu birliği içte ve dışta bir güç olarak kullanmak ki onun adına devlet deniyor, bu organizasyonun sağlam, dayanıklı ve güvenilir olması elzem. Devlet nedir? Toprak. Biz ona vatan diyoruz. Yani bize ait saha. İki, halk, millet. Yani aynı ilkede, aynı kıvançta, aynı kaderde, aynı hedefte, aynı gelecekte varız, azimliyiz, beraber yaşayacağız diyen insanlar. Üç, hazine. Dört, ordu. Beş, hükümet. Bu beş olmadan devlet olmaz. Bu beşinden hiçbirinden vazgeçemezsin. Eğer sağlam ve doğru bu beşe sağlam sahip değilseniz ben size söyleyeyim. Şu başlamış demektir. Beşte dörde düştü, beşte üçe düştü, beşte ikiye düşersen bu devlet erimeye başlamış. Ben burada yabancı mabancı dedikçe sanki bizi de bir yabancı şeyi karşıtı, düşmanı gibi ben algılamayın. Ama hayır, bunları niye biz yapmıyoruz? Ben işte dolaşıyorum. Milletin cebinde iki tane madeni para yok. Esnafı belli, pazarcısı belli, memuru belli. Bilmem orta çapta KOBİ'ler bilmem hepsi batmış. Yok olmuş gitmiş. E bizim biz, e bu toprak bizim değil mi? Hani herkes gidiyor, hudutta bekliyor, vatan için ölüyor bilmem ne. E o zaman bu ölenlerin bir hakkı olması lazım veya bu uğurda canlarını esirgemeyenlerin bu toprakta bir hakkı olacak. Ben ölüyorum, onlar yiyor.
Bu ülkenin tornistlere ihtiyacı var. Bir geri çevirecek. Bağımsızlık kaybetmenin her zaman söylüyorum bir tek yolu vardır. O da başkasının parasını harcamaktır. Her zaman söylüyorum, gene söylüyorum. Kanuni Sultan Süleyman'ın bir sözü vardır. Sözü. Devlet cihan kavgasıdır. Ya kazanacaksınız ya da kaybedeceksiniz. Şimdi sıra bizde. Yeni bir hayat.